Vallahi bu yaz iyi geçti ha. Düğünlerde iyi para topladım. İyi ama ben ne yapacağım bunca parayı? Yastık altında saklamakla olmaz. Arsa denizini arayayım da bir arsa alayım.
Yatırımın doğru adresi.
Alo, Arsa Denizi mi? Kardeşim bana göre arsanız var mı? Her bütçeye göre var diyorsun. Tek tapulu diyorsun. Öyle mi? Hem de kelepir diyorsun. Hemen geliyorum kardeşim. Estin tin.
TÜRKİYE'NİN ARSA DENİZİ. Ne borsası ne de dövizi. Yatırımın doğru adresi. En iyisi Arsa Denizi. Aradığım burada, gel Arsa Denizi'nde. Emin adımlarla hep doğrunun izinde. Sen de kazan katla, ister al sat kirala. Arsa Denizi ilanları Haseki'de, Edirne'den Kars'a. Aradığın ne varsa, ev araba arsa. Haseki'de konut tarla arsa gel, yatırım devasa. Değerinde alıp sat, Haseki ile katla.